Seçimlerin yaklaştığı bir dönemde baktık bunlar kendi başlarına aday çıkartamayacak. Bari biz önlerini açalım dedik. Karşımızdaki en büyük muhalefet partisinin başındaki kişiye iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçimlerimizi hodri meydan dedik.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ülkeyi esir alan faiz zulmüyle alakalı açıklama yaptı. Erdoğan, dünyada korkunç hayat pahalılığında faizi nasıl düşürüyorsak bu faiz zulmünden de yatırımcılarımızı ve vatandaşlarımızı kurtaracağız dedi.
Biz bu zata seçimde karşımıza çık dedik.
Erdoğan'ın gündeminde de muhalefet partileri vardı.
Da o ne anlam? Sanki ben ona televizyona çık demişim. Geceleri sosyal medya videosu yayınlaya yayınlaya galiba siyaseti de ekrandaki görüntüden ibaret sanmaya başladı. Tabii biz meselenin aslını biliyoruz. Siyaset iddia işidir. Yürek işidir. Vizyon işidir. Hepsinden önemlisi cesaret işidir.